Sohbet etmek, hasret gidermek adına sizlerle birlikte olmak istedim. Ve biz bu göreve gelirken başta halkımız, sonra siz değerli e, basın mensuplarının, basın emekçilerinin çok büyük katkıları ve e, çalışmaları var, destekleri var. Tabii hepinizin bildiği gibi e, çok geniş bir coğrafyayı biz devraldık ve bunu yönetmek üzere ciddi bir çalışma ve çaba içerisindeyiz. Ve biz görevi aldığımız gün itibariyle bu e, bölgelerin, bu beldelerimizin, artı ilaveten köylerimizin, şu anda yeni ismiyle mahallelerimizin birbiriyle entegre edilmesi konusu önceliğimizdi. Bizim ilk yaptığımız iş bu bölgelerin birbirlerine bağlanması adına dijital bir çalışma başlattık ve bilgi işlem merkezimizi kurarak şu anda Arsuz ilçesi sınırları içerisindeki bütün birimler bir arada bulunmaktadır. Arsuz'a bağlı vatandaşımız Karaağaç'a gittiğinde Karaağaç'taki e, binamızda emlak vergisini ödeyebilmektedir. Su vergisini ödeyebilmektedir. E, işte rayiç bedeli e, evrağını alabilmektedir. E, hatta özellikle Karaağaç bölgemize özel olmak üzere e, nikah da orada kıyılmaktadır. İşimiz Madenli'ye gittiğinde Madenli'de emlakını ödeyebilmektedir, suyunu ödeyebilmektedir, rayiç bedelini alabilmektedir. E, üç günlüğe gittiğinde yani bütün bizim merkezimizde hani online sistemiyle bu yapılmaktadır. Ve bu bizim göreve başladığımızın onuncu gününde tesis edildi. Tabii bir ikinci adım teknik olarak bu entegrasyonun yapılması gerekirdi. Hepinizin bildiği gibi sekiz beldeden sekiz ayrı yerden ruhsat verilmekteydi. Bu sekiz beldemizin imar planlarını bir merkezde topladık. Şu anda İmar Müdürlüğümüz Gözcüler Hizmet Binamızda faaliyet vermektedir. Ve oradaki birleştirme, entegrasyon işlemi tamamlanmış olup İmar Müdürlüğümüz imar çapı vermektedir. İmar çapı verdik ve ruhsat başvurularını kabul etmekteyiz. E, bu yapılanma uzun bir sürece yayılacaktır. Bu kısa süreçte e, mükemmel bir yapılanmanın olması biraz zordur ama e, biz hizmetlerin önünü açmak adına, vatandaşın mağduriyetini gidermek adına, tıkanmayı, tıkanmanın önünü açmak adına alelacele e, bunları yaptık. Norm kadrolarımızı çıkardık, bütçemizi de çıkardık ama bunların büyük şehirde e, onaylanması gerekiyor. E, Ve dolayısıyla yani Arsuz Belediyesi şu saat itibariyle daha e, harcama yetkilisi <laughs> değildir. Bütçemiz e, inşallah on iki Mayıs Pazartesi günü Büyükşehir Belediye Meclisi'nde onaylanacak ve o şekilde biraz rahat bir e, soluk alacağız ve acil e, işler açısından e, artık öncelik sırasına göre bu çalışmalara başlayacağız. E, daha evvel bazı belde belediyelerimizde hizmet alımı şeklinde çalışan arkadaşlarımız var. O sözleşme de otuz Mart itibariyle bittiğinden dolayı orada da çok ciddi eksiklikler vardı. Yani biz burada personel arkadaşlarımıza da huzurunuza teşekkür ediyorum. Çok eksik bir sayıyla olağanüstü bir performans göstererek e, hizmet veriyorlar. Dağınık bir coğrafyada dağınık bir şekilde hizmet vermekteyiz. İlk hedefimiz bütün birimlerimizin bir arada olacağı toplu bir belediye hizmet binası oluşturmak. Ha, bu imalat anlamında belki bir süreç gerektirebilir. O süreç çok uzayacaksa onu beklememe durumundayız. Belki kira şeklinde de bir bina e, gündeme gelebilir. E, ben bu bağlamda katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Halkımıza da gösterdikleri sabırdan dolayı teşekkür ediyorum.